Sqadii sonsuzluğa kadar uzanan bütün S C'lerini basıp Battle Point'ini bir milyon yapmak için biraz P K'ya çıkmıştır. Bakalım bizleri neler bekliyor. Videomuz başlasın. İlk hedefimize rast geldik. Ne olur bu işin sonu? Kritik boşa gitti. Vallahi kritik boşa gitti. Kritik gittiği gibi de adam tohuna gitti. Bir tane öylesine drağa kestim. Unique Up Scroll çıktı. Bir tur daha mı keseyim ben şu drağları? Baskın basanındır olmasın. Bastığımıza vurduğumuza gol olsun. Hadi tut, tut birini bana isim ver. El patron. Tutamadım. Tuttum, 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 tuttum. Tuttum. Öldü lan. Öldü. Toplayıcılık yapan bir priest. Toplayıcılık yapan bir priest. Eli kolu kırıldı. Yalan oldu gitti. Kuzul kurt geldi. Kuzul kurdu bir kör ettik. Kritik patlattık. O da gitti. El patron geliyordu. Farkında olmadan dönüyordu. Önüne bir mantara çakarsam senin. Aha da oturdum mantara. Uuu. Oh. Öl lan. Ölsene. Ölme. Ah adamsın. Carnage. Gördün mü beni? Asası gördün mü peki? Senin canın indi. Asas seni indirdi. Şansın varmış, bana öldün. Lonex, ölümünü izletme bana ya da ben öldüreyim seni. Bir saniye dayansaydın ben öldürecektim. Yasin pabucu yarım. Yasin pabucu yarım. <laughs> Yasincik havada öldün lan. Ayakların yerden kesildi bak. Ölüm dediğim budur. Mary Jane, Mary Jane, Mary Jane. Yakaladım seni Mary Jane. Mary Jane sen ölürsün. Elveda nerede? Sen de öl kanka da. Kendine zulmetme. Carnage, bence tohum atmalısın kanka. Tohum atmazsan ölürsün. Fırsattan istifade soul slotunu boş bulmuşuzdur. Biz de boşaltmış olabiliriz, tam emin değilim. Belki relik çıkar hesabı. Geldik. Ne de olsa yirmi beşe basacağız bunu. Ufak ufak biriktirmekten ne almaz, zarar gelmez. Relik yirmi olduktan sonra şeylere de girmez oldum. Solo dungeon'lara. İyi gidi. Ne hevesten saldırıyordum onlara çıkar diye. on dakika var zaten kristal etkinliğine. on dakika buralarda biraz ayak sürtelim. En fazla Battle Point'i kazanabilecek olduğum kristal etkinliğinden çok umutluyken maalesef ki bugün tarumar oluyoruz. Partimizin genel olarak sağlamlık durumu iyi ama atak gücümüz çok düşük. Atakır sayımız az. Genelde int preslerden oluşan bir parti olunca karşı tarafa ne kadar vurursan, ne kadar komuta uyarsan uy, adamlar ölmüyor.
Demeç yetmiyor. Sqadii bunu sevmedi. Bazı şeyler tam yolunda giderken bir anda terse dönebiliyor. otuz beşe otuz öne geçtik. Çok baskın iki ekip. Çok güzel oynayan iki ekip. otuz beşe otuz. Kim kristali kazanırsa, yani kim kristali kırarsa kazanan taraf o olacaktır. Battle Point'imiz bu arada yedi yüz yetmiş üç K'ya çıkarken buradan para getirisi sağlayabilecek miyiz? Korktuğum başıma geliyor galiba. otuz beşe otuz sekiz bizim kuleyi darlamaya başladılar. Hatta altmış sekize kadar düşürdüler. Ya büyük ihtimal kaybeden taraf biz olacağız. Kuleyi ayakta tutma şansımız çok zor. Kür maalesef ki gelmiyor bu kadar pres varken. İşler sıkıntıda. Vay be, ne kapışma ama. Biz arkaya bir tane suikastçı asas gönderdik. Onların kristalini zorlasın diye. Eğer başarabilirse otuz sekize otuz iken bir anda kazanma ihtimalimiz çok yüksek. Bu nasıl bir kapışma? kırk ikiye kırk bir. Kimin kazandığı bu saatten sonra önemli değil. Bu tip kapışmaları aşırı seviyorum. Hangi takım kazanırsa kazansın helali hoş olsun. İnşallah biz kazanırız. Yapma be. Ulan çok iyiydik ya. Aradan sırtlanlık yaptım. Geldim aslında kuleye ama saniyesinde kaybettik. Çok kısa bir süreyle kaybettik ya. Gene mi kazanıyorsun Sqadii bu parayı? Sqadii gene götürüyorsun parayı Sqadii. Bir yerden gidiyorsa bir yerden geliyor maşallah. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi pazarcısı Fresh Market. Ne yapıyorsun be? Ne oldu? Buralara sığamadın. Şuralara sığamadın değil mi? Artık burayı komple kapatmaya başladı. Adam da haklı. Çarları şuraya koyuyordu. Demek ki yetmedi artık bu olan. Daha geniş bir bölgeye geçti. Şöyle yüz elli metreden bile bakınca Fresh Market'in adı her yerde. Ne satıyormuş şundan, pazarları gezelim bakalım biraz. Blue Dragon artı bir. Hmm, severiz. Elbet bir gün ben de geçeceğim bu sete. Ama bu aralar değil. on kişi ıkına ıkına kestiğimiz Klan Dungeon'ından Lorna's Belt çıktı. Olsun, hayırlı olsun. Günlük bir saat beleş premium olduğu için raw süremiz var. Flame Rock'ta değerlendireyim dedim bunu. Belki şansa bir tane, bilemedin iki tane. Çok ballıysan üç tane. Vixen atar. Kısa yoldan parayı bulmanın yollarını arıyordur Sqadii. Daha ben P K atıp Battle Point kasacağım. Farmla çok fazla zaman geçiremem. Kısa yoldan yüksek paralar. Bak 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 bak, ölüm geliyor, ölüm geliyor, hop. Yakalayamazsın ki. Ne? Lan bilgisayar başında duran adamlarız biz. Bakıyoruz orada biri geliyor mu gelmiyor mu diye. Durup karşılık versem öldürme şansım bile vardı. Ben kaçmayı tercih ettim. Çöplerimi satayım gene gideyim. Evet Flame Rock, adamdan kaçtık geldik. E, bir Vixen'i hak ettik bence değil mi? Haydi gönder gelsin. Ben sanırım K S yiyorum. Namso. Gidiyor mu? Aa gitti lan.
üç dört dakikadır kase atıyordu bana, sıkıldı demek ki. Vixen. Neredesin Vixen? Çerçöp kurtarmıyor. Bize net item lazım. Golden Snake az olsun, Vixen bol olsun. Şimdi ne olmuşuz? Slotta yatalak olmuşuz. Ne biçim bir slotmuşsun sen ki Vixen atmadın bize hala. İnadımız devam ediyor. Zaten önümüzde kristal etkinliği var. Kristale kadar ne yapacağız? Farm atacağız. Çöpleri boşaltıp gene gidelim. Çöpten gelen para da olmasa hiçbir cacığa yaramazsın sen Flame Rock. Biliyorsun değil mi? Bunu benden başka belki kimse söylememiştir. Gerçeklerle yüzleşmelisin. Şu çöpünün parası olmasa <laughs> bizimle değilsin. Beni de kim öldürmüş slotta hiç bakmadım da. Kim öldürmüş beni? Oradan, oradan bakacağımıza şuradan bakalım. Great Assassin vurmuş, Predator vurmuş, Flame Rock vurmuş. üç kişi saldırmış bana. Garibim Sqadii. Ölmüşün gitmişsin oralarda. Lan dur. Burada bak. Ya don't değil mi? Vallahi komiksin ha. Harbi komiksin. A F K'da mı kesemedin iki, iki saatte? Yakınlarda gene bir kapışma dönüyor. Bu isimleri takip etmeye çalışıyorum da sürekli kral yazıları var. Yani şuradaki kapışmayı karşı kazanırsa muhtemelen Draha'yla Flame Rock'a da uğramadan geçmezler. Kısa süre içerisinde ölme imkanım çok yüksek. Ama kaçıyor muyuz? Hayır. Nedir derdimiz? Bir tane Vixen çıkartacağız. Ortalığı ayağa kaldırdık. Vixen de çıkmadı. Ne kadar olmuş geleli? kırk dakika. kırk dakikada bir tane bile şey atmadı. Aha bak geldi. Ne dedim ben? Çünkü belli yani gelecek. Gel Great, seni dolandıracağım. Hop. Bir daha gel üstüme. Ama burada Predatör var. Bunu da kör edelim. Kaç. Tot. Tut. <laughs> Gel bakalım, daha ben bunları takmadım bak. Hop. Oo, yiğidim. Yiğidim aslanım. Burada yatıyor. Gel bakalım Predatör. Gel bakalım yiğidim. Yalan oldu lan adam. Oo, toğun attı, hiç beklemediğim hareket. <laughs> Flame Rock'lar, ben geldim. Adamım bak, burada bir sürü savaş veriyoruz. Bize bir tane Vixen atın da şu videonun amacına ulaşmış olalım. Manyak olduk burada Vixen çıkartacağız diye. Flame Rock'lar, ben sizden vazgeçtim. Sizi kesmekten vazgeçtim. Ben moladayım. Vixen atmıyorsunuz zaten. Ben de top kek yerim.
Bir tane Vixen çıkartacağız diye çektiğimiz eziyete bak ya. Nedir bir tane Vixen? Bak bak. Bak Miroslav'a bak. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Senin videoyu izledim şimdi. Spin çevirdim elli M'lik. Crimson Bow attı. yirmide para attı diyor. Sağ olasın. <laughs> Ya benim zaten söylediklerimi yapın. Net kazanırsınız. Bakmayın benim kazanamadığıma. Ben başka insanların faydasına çalışıyorum. yirmi M'yi bu adamdan istesem mi lan? Sonuçta ben vesile oldum bu işe. Ben de böyle mi parayı kazansam, ne yapsam? Her zaman etkinlikleri sevmişimdir. Hem eğlenip hem para kazandırıyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Kesinlikle olamaz. Gülelim, eğlenelim, parayı kazanıp çıkalım hadi. Skor kırka bir. Bu arkadaşlar böyle giderse zaten bütün killleri vererek kaybedecekler. Ben otuz beş olup kristali öldürürüz diye düşündüydüm. Karşı taraf çok ısrarcı. Hep bizi öldürerek sanırım şey yapın diyorlar. Kazanın. Olur. Benim işime gelir. Zaten Battle Point kasma hastasıyım bu aralar. Tam da istediğinizi yaparım. Ranger set ve ben. Hop. Öldüremedin. Aa, kristalleri çıkmış. Bırakın lan, kırmayın kristali, Battle Point kasak. Bırak. Onlar muhtemelen şu anda kristali kesemediğimizi düşünüyorlar. Halbuki bizim hedefimiz bambaşka. bin üç yüz seksen altı Battle Point kastım. Hiç kristale atak yapmıyorum. Gelip gelip ölüyorlar. Endersrain, senin hakkını nasıl öderiz kardeşim? En az altı yüzün üzerinden kastık zaten. İyi ki varsın. Güzel. bin dört yüz yetmiş Battle Point'te buradan çıkıyoruz ve yedi yüz yetmiş beş K'ya çıkıyor sol tarafımız. Ne kaldı bir milyona ya? Bu sefer emin konuşmuyorum. Her an her şey olabilir. Her ne olacaksa S C'siz olmaz. Herkes S C basar diye düşünüyorum. Ama partideki arkadaşımız S V diye yırtıyor kendini. S V alarak olmaz. İlk kill geldi. Abi atak kırma geliyor. Ben uğraşamam bununla. Heh. Şimdi oldu. Birlemeyi oynamaya özen gösterirlerse çok rahat kazanırız. Evet, ben birlemeyi bekliyorum. Ver baba birlemeyi. Hızlı. Hızlı. Garip bir şekilde partide Baatlepriest ve D B olmasına rağmen birlemeyi bana verdiler. E biz de üstümüze düşenin Hatta fazlasını yaptığımıza inanıyoruz. on dokuza yedi skorumuzu yeniyoruz. Kazanacağız. Şu ana kadar çoktan kesip çıkmak tabii ki isterdim. Ne garip bir kapışma. Pres sayıları fazla olmasına rağmen adamları yatalak ettiler be. Niye öyle oldu acaba? Neydi anlaşamadıkları şey? Örnek bu adam. Presleri zorlamıyorum artık, Atakır kestiriyorum. Bunlar daha kolay oluyor bak. Pres'ten uzak kadar uzaklaşırsam, Priest'inden o kadar uzaklaşırsam yaşamayı mı planlıyorsun acaba? Bak Priest gate attı kaçtı gitti. <laughs> Adam atakırlarını bıraktı kaçtı lan. Ötesi mi var? Tamamen kill alarak kazanmış olduğumuz bir Inferno. Battle Point'imiz yedi yüz yetmiş yedi K. Etkinliklerden Battle Point kasıyorum ya. Yok böyle bir şey yok. Aha, büyük paranın peşindedir Sqadii. Klan Dungeon'ın ölümü belli oluyor. Mageşelt. <laughs> Allah'ım yarabbim. Archdemon, Bayern bizi kesmedi. Deadlord öldürüyoruz. Yani oradan parayı kazanamadık da belki Deadlord'dan parayı kırarız diye. üç kişi Deadlord farm attığını çok nadir insanlarda görürsünüz. O insanlardan bir kısmı işte biziz. Bu partiyle adam Bayel'den başka bir şey kesmez. Bizimkisi fantazi işi. Gene şaşmıyor. War Sky geliyor. War Sky değil, Radiant istiyoruz. Deadlord, Mage, Priest artık Allah ne verdiyse Exalted. Bu tip şeyler ver bize. üç kişi bak burada. Akşam saat on bir buçukta sana zaman ayırmışız. Sen de üstüne düşeni yap. Geliyor. Geliyor iki gözümün çiçeği. Geliyor mu lan? Hendrix. Bir sal be. He? Bence bas git. Uğraşma. Uğraşma bizde kardeşim. Ama kafaya takmış. Sağa sola saklanıyor. Bütün ırkına haber verdi. Şimdi gene çağırıyor koloniyi. otuz dakikamız kalmış. Gelirse gelecek. Biz farmımıza bakalım. Sırtımızı duvara verdik. Sadece şu kapıdan gelebilirler. Bir türlü adlandıramadığımız Deadlord farmının gene sonuna geliyoruz bugün de. Son on beş saniyemiz. Bunu kestik. Tohum attık. Bütün çıkan itemler bana geldi. Çıkan itemlerde bir War Sky, bir Unique, bir Epic. Ya biz bu işin doğasını bilmiyoruz. Yani bize çıkmıyor bu. Ya da bu slotlar drop atmıyor. Başka bir seçenek aklıma gelmiyor. Ben artık kendim için falan değil, video için istiyorum ya. Bayel'de, Archdemon'da ya da Deadlord'da bir item çıkarttığımı gösterebilmenin hissi nasıl bir şey ben bilmiyorum. Olayı kısaca daha böyle net anlatabilmenin bir yolu da bakın burada Flame Rock öldürüyorum. Tek başıma solo parti falan yok. Öl geri gel, öl geri gel sistemiyle. Yani şuradan gelen potlar az önce üç kişi öldürmüş olduğumuz Deadlord var ya, ondan daha fazla kazandırıyor. Çok saçma.
Deadlord'un da kişi başı en az on M falan kazandırması lazım bir saatte. Burası kazandırıyor çünkü. Bir tek başına farm atan adam üç kişiden daha fazla kazanmamalı. Ya bak güzel kardeşim. Burada ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum burada? Ben burada değil mi? Ben burada farm atıyorum. Sen A F K adama gelip vuruyorsun. Sonra öldüremiyorsun. Sonra kaçıyorsun. Kaçtığın yerde öldürüyorlar seni. Gerek yok. Gerek yok. Bırak ben burada Flame Rock öldüreyim. Gerek yok. Değmez iki günlük dünyaya. Çalıştır Rov'u. İki tane Epic Upgrade Scroll çıktı. Golden Snake çıktı. Çöplerimiz de var. Ben diyorum daha fazla kazandırıyor diye. Ana bu sefer görememişiz lan. Yetişememişiz bu sefer. Flame Rock kaçmıyor ya. İyi ki öldürmüşler. Şurada öldürüyorduk. Flame Rock'ları gözümüzün önündeki otuz level arkeoloji görmemişiz bak. Her şerde bir hayır, her hayırda bir şer var derler. Bizim şerimiz hayra dönüştü. Kaparım buradan şimdi ben iki üç tane arkeoloji kurida taşını. Tertemiz. üç dört tane olmasa da iki tane çıktı. Bizim için yeterli bir sayı bence. Şöyle değerli ve kıymetli itemler bölümüne koyalım. Flame Rock'larda gene açalım rovumuzu. Şimdi akşam saatinde evine gelip farm atmaya çalışan bir insan kafasında bakıyorum olaya. Burada saatlerce kimse dokunmadan çatır çatır para kasmak mı isteriz? Yoksa arada bir aksiyon olup P K'ydı, slot darlamasıydı. Bu tip şeylerle de uğraşmak mı isteriz? Yok be. Ha şimdi burada beş saat bana kimse dokunmayacak. Ben burada gevşek gevşek farm mı atmalıyım? Öyle olmaz ki. Orada öyle serverdaki G B şeyi tutmaz. Yani G B dolar lan server. Arada bir darlanmak, bazen bunalmak olabilir. Mesela iki defa surat baskını yedim. Pardon, üç defa surat baskını yedim. Birinde öldük, birinde kaçtık, birinde öldürdük. Derken bak ne güzel de zaman geçmiş. Ama bizim bu Flame Rock bize hala bir Vixen atmamış. Geliyor, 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 geliyor. Aylak Pink geliyor. Dur lan, rovu mu kapatmadık? Dur. Dur kanka dur. Hah. Sqadii kaçabiliyor muydu? Kaçtım ha. Gelin bakalım. Çılgın kovboylar. Bot basmamışız ki. Dert sen öldün hacı. Bunlar seni çiğ çiğ yer. Biz hipnoza mı vuralım? Bak çiğ çiğ, çiğ yerler dedim. Şimdi şu asastan nasıl bir kumpas yapabiliriz? Şunları bir takalım hele. Gel buraya hele. Gel buraya gel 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 gel. Heh, heh. Seni çılgın kovboy seni gel. <laughs> Ama aylak vurursa iş çarşı pazar karışır yani.
Onlara da biraz karşılık verelim. Onlar da keyif almalı. Ne yapacaksın öyle tek başına sadece vurarak oyun mu oynanır lan? Gel bakalım. Hadi be, tutturamadık bu sefer ama öleceğiz. Öleceğiz. Öldük. Ölmedik lan. Vallahi ölmedik. Şu asasını darlayayım ben. Şu asası indirelim. İndirelim şu asası. İki battle press varken de zor bir süreç. Bayağı zor bir süreç. Ha, imkansız mı? Asla imkansız değil. Bak biri gitti. Şöyle bir sıçrarız. Biri gitti. Şimdi şu asası indirmemiz lazım. Hadi. Hadi. Hadi be. Atak kırma gelmeseydi o da gittiydi. Neler olur? Neler yapabiliriz? Şöyle bir kürümüzü alalım hızlı hızlı. Bak. Ben şuradan süreyim onları. Gel bakalım. Gel hacı, gel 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 gel. Şuraya bir kon. Ha. Adamsın. Aha oyun gitti lan. Ana oyun gitti. Lak. Öldüm. Ama hırsımı almaya gene gelmişimdir. Bir presi gene indirdim orada. Gel buraya gel gel, sen bir daha öl de. Aylakçığım sendeyiz. Oo, gate atıp kaçmalar. Şu vatandaşımıza atak kırmalı. Kritik koysak ne olur? Önce bir kaçamasın o. Ama iki tane priyesine güvendin. Yarı yolda bıraktılar seni. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. D B buga girdi ama. D B gitmiyor. Bir Vixen at be. İskoçyalı. Bir Vixen'i hak ettik bence. Şimdi bak. Bir saat oldu ben buraya geleli. Vixen istiyoruz değil mi? Bak. Vas Pietra denilen arkadaş pazara beş tane item koymuş. beşi de Vixen. Hepsini dört sekiz yüz küsürden koymuş. E şimdi bu adamı atıyor da bana neden atmıyor? Ben bunu merak ediyorum. Bu vatandaşı atıyorsan bana da atman lazım. Bir saat kestim, kaç saat daha kesmem lazım? Son zamanlarda şunu yapıyorum. Ulan diyorum acaba benim premiumum farm premium değil mi? Bakıyorum farm premium. Neden yaratıklardan ben item alamıyorum? Drop alamıyorum ben ya. Anca Epic Upgrade Scroll. Şimdi buna da şikayet ediyormuşuz gibi olacak. Bunu da atmayacak. Bak sen işe. Ne flame bırakmışsın be kardeş. Bizimkisi de ne inatmış. Bir tane Vixen çıkartacağız diye kaç gündür uğraşıyoruz. O çıkmıyor. Ben kesmekten yılmıyorum. Belki Vixen'in üç katı çöpten para kazanmışımdır. İnadımız inat. O Vixen'i o üstümüzde göreceğiz.
Kristale kaç dakika var? yirmi iki dakika var. Kristal gelene kadar devam. Golden Snake'lerin bile bir anlamı kalmıyor. Dakikada bir Golden Snake atıyor. Bence biraz daha az atması lazım ki piyasası yükselsin. Golden Snake'i N P C'ye satıyorum ben ya. Bir ara üstümde yüz yüz elli tane olduydu. Pazarda satamamıştım. Alayını N P C'ye sattıydım. Sonra bir şey getirdiler. Lucky getirdiler. Golden Snake'ler oldu. bir M. Bizim paralar gene gitti havaya. Ya dostum Allah'ını seversen ya. Gel. Hadi bakalım. Gel bakayım. Kesemeyeceksin. Geliyorsun vuruyorsun. Değişik değişik. Vuruyorsan sonunu getireceksin. Hoplayıp zıplama. Kovalarım seni. Zaten canım sıkıldı, kovalarım seni. Aa da kovalıyor. Vallahi kovalıyor. Aa, dönme dolaba başladık. Döneceğiz. Burada sabaha kadar döneriz. Kristale tıklayana kadar dönerim burada. Asla da bırakmam. Sen bir daha buradan dönersin. Şuraya mantarı koyalım. Ya niye vurdun kankam ona? O zaman Muka'nın peşine yattı. Biz kimi kovalarken kimin peşine geldik ya? Dönüp dolaşıp aynı yere getirdiler beni. Flamerock kesmeye devam edeceğiz. Olay yılan hikayesine dönüştü. Saatlerce kovaladım, bir tanesini öldürdüm. Neredesin Flamerock? Olay burada başlamıştı. Olay mahalline geri döndüm. Ne varsa kristal etkinliğinde var. Battle point'ini kas, paranı kas, çık git. Ne işin var senin Vixen'le filan, sinirimiz bozuldu orada. üç gündür birer saat arayla gidiyorum. Hiç Vixen alamadım. Bu ne yaptı? Bizi tabii üzdü. Moral bozdu. Keyfimizi bozdu. Ama kristal öyle mi? iki üç şeyi aynı anda veriyor sana. Hem parayı, hem keyfi, hem battle point'i. Daha ne olsun ya? Çok hızlı ve çok keyifli. bir bir buçuk K'dan fazla battle point kasmış olmamız lazım. Yok. bir nokta iki yüz altmış. Güzel. Hem para hem battle point. Para kazanabilmenin asıl yollarından bir tanesi de tabii ki klan dungeonlarımız. Allah'tan klan dungeon diye bir etkinliğimiz var da oradan üç beş durdurak olmadan geliyor. Bak seksen M daha para geldi klan dungeon'ından. Bunu da hanemize güzelce yazdıralım. Var Sqadii'nin kafasında bir plan. Var o takılarda bir değişiklik. Bu tip paralar her daim lazım. Elindeki bıçağını sevsinler senin plaket. Duruşa ve asalete bak. Seni açtığım günden beri kendine burada bir yer edindin. Olduğun yerden kımıldamıyorsun.
Sana bir sözümüz var. Hatta oyun içinde bazı dostlar soruyor ne oldu plakete verdiğin söz diye. Kasacağız. Yani seni altmış level'e kasacağız da işte ne zaman kasacağımızı kestiremiyoruz. Biz sana şimdi bir sürü çerçöp verdik. Peki sen bize ne veriyorsun? Yani altmış level değil, bence yetmiş beş level olmayı bile hak eden bir karaktersin sen. iki yüz elli bir em para demek ne demek ya, seni çılgın. Neler yapıyorsun plaket? Dostlarım, bu videomuz böyle yavaş yavaş finale geliyor. yirmi küsür dakikaları gene bulduk. üç saate kadar uzatabilirim. Ama bir dahaki videolara bir şeyler kalsın değil mi? Ben geri kalan işte Inferno'ydu, Clan Dungeon'da vesaire şeylere giderken sizler de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sqadii şimdilik kaçar.